Bugün farklı bir yolculuk seçiyoruz. Bemece kasasında gideceğiz. Bir yörügen mi gidiyormuş. Çok sıcak olduğu için Bemece kasasını seçtim.
Yol sapağından indiriyoruz müdürüm.
Ha, aynen aynen. Sağ olasın.
Hayır Feyzoğlu. Teşekkür ettik.
Şöyle Bemece kasasında Yeni Yayla'ya doğru gidiyoruz.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
<laughs> Bu emmilerle yola çıktık. Adınız neydi acaba?
Adem.
Adem, öbür emminin adı neydi?
Selim Afriyat.
Ha, Selim Afriyat'tı, doğru. Şöyle onu da çekeyim. Ha. Şöyle hem üzümleri gidiyor hem de pirketleri arkaya at dedi. Karın tokluğuna çalıştırıyorlar. Vallahi bedava binmek yok dedi. <laughs> Bu da farklı bir deneyim oldu doğrusu. Geçen gün yürüyerek gittiğim yolları bu sefer kamyon üzerinde gidiyorum. Devöldüğünden yukarısını nasıl tanıtacağım diye düşünüyordum. Şimdi çok daha güzel oldu. Kısa sürede bir sürü mesafeyi görebileceğiz. Şoför mahalline oturmadım. Çünkü başka türlü video çekilmiyordu, o yüzden.
Göksuya akar çayları, serin sulu yaylalar. Çok özledim Oraları Gezlevi hasrete değer. Çok özledim oraları, Gezlevi hasrete değer. Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış. Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış. Sanki gelinlik giyermiş, Gezlevi görmeye değer. Sanki gelinlik giyermiş, Gezlevi görmeye değer. Sanki gelinlik giyermiş, Gezlevi görmeye değer. Hasrettir içimde yanan, söz bitti ne desin Tarhan. Sönmez ateş imiş yanan, Gezlevi yanmaya değer. Sönmez ateş imiş yanan, Gezlevi yanmaya değer.
Burası Çimşirli Taşı. Haşim dayının bulunduğu yerler. Burası da Mahmud'un sarnıcıydı. Şuradaki taşlar çok ilginç. Ama sarnıç yıkıldı tabii. Böyle insanlar şuradan bu sarnıçtan su içiyorlardı.
Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer.
Burası Katran Çukuru'na doğru gidiyor.
Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer.
Katran Çukuru Kalçulan Köyü'ydü.
Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer.
Evet, Katran Çukuru buralar. Şuradan başlıyor.
Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer.
Aşık Ömer ozanı var, ozan bilmeye değer.
Evet, burası Katran Çukuru.
Gurbet acı yol uzun, gidelim arada yazın. Dökerim diline sazın, gezlevi türküye değer. Dökerim teline sazın, gezlevi türküye değer.
Karaağaç ağaçları duruyor yukarıda.
Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar.
Hacılar Mezarı burası.
Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar.
Hacılar Mezarı'nda bir tek taş kalmamış. Oranın kenarını kazmışlar.
Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer. Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer.
Altında boya.
Gidemedim yürek sızlar, gezlevi gitmeye değer.
Boya. Koca boya.
Göksu'ya akar çayları, serin sulu yaylaları. Çok özledim oraları, gezlevi hasrete değer. Çok özledim oraları, gezlevi hasrete değer.
Burası çöp yanıyor burası. Duran dayı buradan rahatsız olur.
Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer.
Burası Hocalar Veli'nin dedikleri yer. Burası bizim yayla.
Aşık Ömer ozan var, ozanı bilmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer.
Teşekkürler, sağ ol.
Gurbet acı yol uzun, gidelim arada Dökerim diline sazım, gezleri Türkiye'de.
Hadi sağ ol. Bu kamyonla geldim. Onlar yöreye devam ediyor. Geldik.
Dökerim teline sazım, gezleri Türkiye'de.
Şimdi şuradan Ramazan abi gelir muhtemelen. Evet. Böylelikle iki işi bir arada yaptık. Hem video çektim hem de gelme sorununu çözmüş oldum yani. Çok sevindim. İşte burası Yeni Yayla'nın girişi. Bu yol Alanya'ya kadar gidiyor. Bizim yaylaya da buradan sapılır. Şu karşıda da Mustafa Seri'nin, Halis'in arıları var. Evet, şimdi Ramazan abi gelinceye kadar yola devam edelim bakalım.
Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar. Toprak kokusudur yollar, bayrak rengidir kirazlar.
Ne oğlaklar, keçiler güttük buralarda ama
Gidemedim yürek sızlar, gezleri gitmeye değer.
hepsi yalan oldu ya. 13 Temmuz
Gidemedim yürek sızlar, gezleri gitmeye değer.
2024. Köyden 20 dakikada çıktı kamyon.
Gidemedim yürek sızlar, gezleri gitmeye değer.
Şurada kuyu vardı. O kuyunun etrafında gidiyorduk hep oğlakları.
Göksu'ya akar çayları, serin sulu yaylaları.
Şurada bir düden dediğimiz yer var. Orada su dolu olurdu.
Çok özledim oraları, gezleri hasrete değer.
Hayvanlar oradan sularını içiyorlardı.
Çok özledim oraları, gezleri hasrete değer.
Gökyüzünde bir tek bulut yok. Bütün bulutlar gitmiş. Ayı merçemi bahardaki gibi çiçek açmış. Biz ayı merçemi derdik. Bunu ayağımıza vurunca böyle uzaklara giderdi tohumları. O yüzden öyle adlandırmıştık. Şöyle bunun hatırasını da bilenler bilsinler istedik. Perşembe Yaylası Geyik Dağları'na doğru yol devam ediyor.
Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış.
İşte karlar konduğu koyak burası.
Kavaklı'da gün ağarmış, gün doğmadan kar yağarmış.
Şu koyak yani.
Sanki gelinlik giyermiş, gezleri görmeye değer.
Şu mavinin güzelliğine bir bak.
Sanki gelinlik giyermiş, gözleri görmeye değer.
Zerre yok.
Sanki gelinlik giyermiş, gözleri görmeye değer.
Evet, karlar konduğu koyak burası.
Evet, burada iki ağaç böyle mutlu bir şekilde yaşıyor.
Hasret dili içimde yanar, söz bitti ne desin tar.
Buradan gelip geçenlerin bu kareleri görünce çok eskiye gideceklerini biliyorum.
Sönmez ateş imiş yanan, gezleri yanmaya değer. Sönmez ateş imiş yanan, gezleri yanmaya değer.
O yüzden şöyle biraz sakin çekmek lazım. Her zaman yatan bir aslana benzettim. Sanki böyle adeta aslan gibi. Şurası Düden. Söylemiştik onu. Evet. Acaba bu aslan nereye gösteriyor? İşte hatıraların merkezi buralar.
Gezlevidir güzel diyar, övene sevmeye değer.
Şimdi sorsan hiçbirisi bilmez ama
Gezlevidir güzel diyar, övmeye sevmeye değer.
geçmişteki az 30'un üstündekilerin mutlaka bir hatırası var burada.
Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer. Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer.
Ramazan abinin evi o şu yukarıda.
Aşık Ömer ozanı var, ozanı bilmeye değer.
Oraya doğru tırmanacağız şimdi. Hafif poyraz esmeye devam ediyor.
Gurbet acı yol uzun, giderim arada yaz.
Ama güneş yakıcı. Bunların bir dili olsa, değil mi? Neler anlatırdı.
Dökerim diline sazın, gezlevi türküye değer.
Ta köyden gelirdik yürüyerek.
Dökerim teline sazın, gezleri türküye değer.
Bir sabah, bir akşam. 6 yaşındaki bir çocuk nasıl yürüyorsa bilmiyorum ama vallahi yürüyorduk. Dedelerimiz yürüyerek Aydın'a gitmiş diye anlatırlardı. Sonra babalarımız Bozkır'a gitmiş yürüyerek diye anlatırlardı. Biz de yaylaya kadar yürüdük geldik diye anlatıyoruz. Mesafe gittikçe küçülüyor. Herhalde bizim çocuklar ya bakkala kadar gittik bir ekmek aldık geldik diyecekler. Yani yürüyüş mesafesi epey kısaldı. Sanırım torunlarımız da dijitalin içine gömüldükleri için
Toprak Kokusudur yollar, bayrak rengi düşmazlar.
Birkaç metre yürüyünce çok yürüdüklerini zannedecekler.
Toprak kokusudur yollar, bayrak rengi düşmazlar.
Onlar da torunlarına ne anlatacaklar onu bilmiyorum. Durum vahim yani.
Gidemedim yürek sızlar, gezleri gitmeye.
Neyse, lafı boğmayalım. Anlatmaya devam. Yürürken en çok sevdiğimiz yer burasıydı. Çünkü buranın altı toprak ve kumlu.
Gidemedim yürek sızlar, gezleri gitmeye.
Ayağında kara lastik olunca bütün taşlar batar.
Gidemedim yürek sızlar, gezleri
O yüzden bu kumlu yere gelince adeta süngerde yürür gibi oluyordu. Çok hoşuma giderdi.
Göksu'ya akar çayları, serin sulu yaylalar.
Yani kara lastik taşları hissettirmiyor burada. Çünkü taş yok kumda.
Çok özledim oraları, gezleri hasrete.
Evet, yaylaya yaklaştık epey.
Çok özledim oraları, gezleri hasrete.
Burası işte bahsettiğim düden suyun biriktirdiği yer. Birikilen yer burada. Güze kadar su dururdu. Yağan yağmurlar kaybolup gitmezdi. Ama daha sonra kurumuş tabi. Bu vadinin bütün suları orada birikiyordu. Ve toprak böyle kaymak şeklinde oluştuğu için kurumuyor. Güze kadar devam ediyordu. Bu bölgenin hayvanları hep oradan su içerdi. Şuradaki taşın arkasında bir çeşme var küçük. Bir de eskiden yaylalar şu aşağıya doğruymuş. Sonra zamanla arkaya doğru çekmişler. Şu ardıç da çok uzun zamandır orada. Küçük bir yayasa deriz biz. Dal şeklindeydi. Sonra biraz büyümüş. Artık bizim torunlarımız yıkmazlarsa onun dibinde gölgelenir. Şunlar kuş üzümü deriz. Üzümleri henüz görünmüyor. Yok galiba. Bu da malum, her zaman anlatıyorum. Alış bitkisi. Kar yağınca bitkileri, meyveleri daha doğrusu yenir. Burada da eskiden yayla evleri varmış ama ben bilmiyorum. Buraya daha çok obanın danalarını, yoğlaklarını sürerlerdi. Şu karşı taşın dibinde Dural dayı veya Haşim dayı davarlarını oraya ikindiye kadar koyar. Davarları yatırırdı. İnekler ya da sığırlar diyelim. Şu karşı ileriye, ta şuradaki tepenin ardına Geveni çalı derlerdi. Oraya kadar inekleri götürürdük. Bazen gövelek tutardı, zor kontrol ederdik ama yine de hep oralarda gidiyorduk. Sabah ezanı giderdik buradan. Dolayısıyla şurada sadece danalık dediğimiz danaları buralara sürerlerdi. Ve öyle olunca İşte danaları burası sürünce bazen gurbet hikayesi olunca şöyle derler. Ya orası uzak bir yer mi? İşte kadınların dana sürdüğü yer ya da ninemin dana sürdüğü yer diye böyle bu kadar yakın bir yer anlatıyormuş gibi anlatırlardı. Yani şurası oba, burası da dana sürülen veya oğlak sürülen yer. Böyle çok uzak olmayan gurbetleri gurbetten saymazlar. Orası bir adım yer falan şeklinde söylerlerdi. Öyle bir söylem de vardı. Onu da yeri gelmişken anlatalım. Ramazan abi dayanamadı yine. Oradan taşımak istiyor herhalde. Aslında gerek yok dedik ama.